2021 yılının başında emekli oldum. Daha önce çalıştığım, 2020'den ve daha öncesinde çalıştığım e, maaş almak olduğum ve şu anda kullanmadığım banka hesabından adıma 14 Aralık 2022 tarihinde kredi çekilmiş. 15 Aralık 2022'de ben fark ettim. olayı bankanın genel merkezine aradım. Defalarca aramama aramdan ulaşamadım. Daha sonra Burayı aradım. Tekrar burayı aradım ısrarla. Aradığımda gelip itiraz etmemi söylediler. İtiraz ettim. Daha sonra acil bir şekilde taksit olarak Cumhuriyet Başsavcılığına gelerek 15 Aralık 2022'de suç duyurusunda bulundum. Mağdurum. Ee, için Aralık 2022'de maaşım 3500 lira olduğu halde adıma 93.400 lira maaş almadığım bankadan kredi verilmiştir. Aylık ödeme tarihi benim e, maaşım 3500 lira olmasına rağmen 9.380 liradır. Toplam olarak e, maaşımı 27 katına denk gelmektedir. Bu da e, bankada biri ya da birilerinin eliyle e, ekleme yapan kişilerin yardım edildiğinin açık ifadesidir. Ekleme yapılan e, numaranın sahibi kişi e, şu anda bugün yapılan duruşmada. Gelerek e, kendi adına bu numaranın kendisinin olmadığını, kendi imzasını tak, tak, taklit edilerek e, kendi adına bir telefon açıldığını, eski çalıştığı bir e, telefon firması merkezinden yapıldığını ve onun da mağdur olduğunu söylemiştir.